Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte yine bir kutu açılımıyla birlikteyim arkadaşlar. Başka bir hesabımda kutu açılımındayım arkadaşlar. Böyle videoları sürekli çekiyorum ve kanala abone değilseniz hemen kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir baktığımız zaman e, kupa yolunda biraz biriktirdim. Az da olsa biraz biriktirme yaptım. Şöyle bir Brawl Pass'te de biraz biriktirdim. kırk beşe kadar biriktirdim arkadaşlar. Yanında Enes ve Ömer Faruk var. Onlarla birlikte videoyu çekiyorum. Ve arkadaşlar bunda artık o efsaneviyi zaten çıkarmıştık da bir daha çıkartmak istiyoruz. iki bin kupada kaç? iki bin yedi yüz kupada efsanevi çıkartmak istiyoruz. Enes'e sorayım. Enes, sence efsanevi çıkacak mı?
Hayır.
<laughs> Çok açıklayıcı oldu. Doğru. <laughs> Bence de çıkmayacak da istiyorum yine de ya. <laughs>
Ya gizemli çıkarsa Tara çıkar.
Gizemli çıkarsa Tara çıkar dedi.
Aynen.
Ben de Darryl daha çıkmamış burada ya. Darryl.
Ama çok kötü geçerse Darryl ile Piper verir.
Öyle mi diyorsun?
Ben söylüyorum Search ve Darryl.
Söyle. Search ve Darryl diyor. Ben de diyorum ki Amber çıkıyor. <laughs> Ve
Şeyde çıkabilir. otuzuncu kademeye geçince açtığımız kutulardan. Al bayrağı.
Albayraf, Albayraf çıkarsa şeyi aktif etmem. Neydi?
Profesi.
Brawl Pass'i aktif etmem. <laughs> Şuradan başlayalım o zaman. Yavaştan.
Buradan Darryl'i versin.
İmkansız.
on sekiz yazdı. Çıkmadı. Burada hangisine verelim?
Sen de, sen de,
Sen diye mi verelim?
Sen de sen de.
Sen diye verdik.
e, e.
Şurada elli altın dedik. on altı.
Ay bir an çıktı zannettim.
Bir an benim ben de çıktı zannettim. Niye öyle oldu?
Havalandım.
Haydi.
Çıkmadı.
Ha, çıkmadı. mister P'ye güç puanı çıktı. O da güzel oldu.
Büyük kutu diyorum ki ee,
Bu arada oranlara bakmamış mıydık? Baktık mı bilmiyorum. Şöyle bir oranlara da bir bakalım.
dört.
dört.
dörtmüş ya. Hiç efsanevi çıkmaz ya.
Söylüyorum ki yirmi yedide çıkar diyorum.
Ne, Darryl mi?
Aa, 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 yirmi beş diyorum.
Darryl'i yirmide çıkar.
Hayır yirmi yedi, yirmi yedi son kararım. Ben niye değiştiriyorum ki ya?
yirmi yedi dedin. on yedi.
Evet yirmi yedi.
Abi burada daha bize bir Darryl ver ya.
Mega'dan çıkar Darryl'i.
yirmi yediden search diyorum ben.
on yedi.
Oha, iki tane geliyor.
İki tane çıkıyor. <laughs>
Oha, dur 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 dur. Heyecanlandım. Dur dur heyecanlandım. on yedi yazdı.
Büyük kutu değil mi?
Evet.
Büyük kutu.
Aha.
Abi dur dur dur. Evet arkadaşlar, böyle videoları sürekli çekiyorum.
İlk baş Darryl, bas Darryl bir dönsün de.
Dur dur. Darryl çıkmayacak abi.
<laughs> Açarsın abi.
Koley.
<laughs> Abi şu anda çok heyecanlıyız, dur.
Ay
Bas.
Like'a basın abi şu anda. <laughs> Çok heyecanlıyım. Darryl çıktı.
Darryl ve ikinci search.
Search mü?
Search.
Efsanevi de gelebilir bak.
Hayır, efsanevi geliyor.
Search.
Piper.
Amber. Max!
Max.
İki tane birden geldi ve gizemliyi bulduk. Ya ama Amber istiyorduk ya.
Gizemli de güzeldir.
Artık imkansızlaştı efsane.
Hani Supercell, Supercell sinirlendiyse hiçbir şey vermez başka.
Bakayım ya. Abi inanılmaz ya.
Ee, değil.
Yüzde bir. Burada bulursak efsanevi
<laughs>
Rekor.
<laughs> çok iyi olur.
Ben otuz diyorum. Yok artık ben kırk diyorum.
Hızlı bastık ya.
kırk.
O büyük kutudan çıkmasaydı Mega'dan yedi yazardı.
Aynen.
Ben kırk diyorum.
Mega'dan yedi yazabilirdim.
Yok, büyük kutudan çıkması daha güzel oluyor.
otuz yazdı ya. Biraz önce büyük kutudan bu kadar yazmadı.
Büyük kutu on yedi altın verdi ya.
Aynen ya. Kaçta çıkar diyorsun? seksen.
E, ben kırk dedim.
Vermez.
Aa vermedi ya.
kırktan çıkar dedim.
Ben otuz dokuzda diyorum.
Darli'ye güç puanı verdi. Ya kırk falan çok fazla. otuzda çıkar ya. otuz.
Tahsin abi iki tane çıktı az önce ha.
Bir de gizemli
Bir değil.
<laughs>
çıktı.
<laughs> Max çıktı bir üstüne.
altmış beş.
Vermez.
Veriyor. Ya ver işte ya. Şeyliğe güç puanı verdi.
E, bizim taktiğimiz neydi sende? Sende.
Sen de abi taktiğimiz sende. Sen de olanlar sen diye versin. altmış sekiz.
Vermez.
Ama jeton katla iki yüz değil mi ama dört yüz de.
altı yüz.
altı yüz vermişti bir kere. Abi şöyle yaptık. Şimdi abi ver.
Yok yok ben kırk dedim.
kırk dört.
Vermiyor.
Çıkmaz, ağlatma.
Veriyor.
Veriyor.
Oha artık böyle diyeceğim.
Veriyor. Veriyor.
Ne veriyor?
Söylüyorum Surge.
Bir dakika, bir dakika. kırk dört mü? Bu kaç lan?
kırk dört.
Bibi Bibi.
kırk dört.
otuzu geçtik mi?
Evet arkadaşlar.
Albayrak gelebilir.
Albay yok geçmedi.
Bibi.
yirmi dokuz bu.
Bibi.
Bibi mi diyorsun?
Aa yok.
Evet.
Arkadaşlar ilk başta like atın. Ondan sonra kanala abone olun. Bu önemli.
Efsanevi de gelebilir.
Abi bence yüzde birlik oran gerçekleştiriyoruz abi.
Bir oran bir. İmkansız bas. Hayır.
Tamam Amber. Pam.
Pem.
Olsun, Pam de güzeldir ya.
<laughs>
Bir zaman çıkartacağız ama o yüzde birlik oranda. Haydi bakalım.
beş.
beş beş. İmkansız alt yazmışsın.
Ya niye ya? yüz seksen sekiz yazdı.
Bari fazla altın vereydi.
Jeton katlayıcı verdi, adamsın.
Hep buradan bize bir şey çıkmıştı.
Hadi.
Oo, demez olaydım.
yüz dört. İnanılmaz verdi. Şöyle bir oranlarımıza bakalım ya. Yani bayağı şey verdin çünkü Supercell.
Bence sıfır. sıfır bir olmuş.
<laughs> Sıfır bir oranımız var. <laughs> Bir tane daha gizemlimiz yok mu ya?
Yok yok artık.
Destansımız ver o zaman.
kırk beşte çıkar bir tane search.
yirmi üç altın verdi. Biraz önce büyük kutuna on yedi yazdı. Abi burada verelim şöyle. Bu arada Max bu aralarda çok çıkmaya başladı. altmış dört.
Vermez. Yok.
Aldatma.
Belli olmaz yani. kırk dört de aldatmaydı bir.
Ben de zaten aldatma diyeyim de çıksın diye diyor.
Oo, Supercell'i kandırma taktiği.
<laughs>
yirmi yedi.
yirmi yedi çıkıyor.
Geliyor. Allah.
<laughs>
Efsanevi mi geliyor?
<laughs> Hayır yok yok.
Bence gelsin yani.
Sıktığım de belki iki tanedir. Yok bir tane.
Ya bir tane.
Tamam söylüyorum.
Ha, şimdi arkadaşlar hala like atmadıysanız, yani kaç tane karakter çıkardığımı unuttum artık.
Ya.
Bir diyorum bir.
<laughs> B mi?
Evet.
Ben
Hayır.
Yok dur, Bibi çıktı mı buna?
kromatik B B'yi çıkarttık.
Bibi çıktı mı? Bu buna.
Buna bilmiyorum ya. Bunu hatırlamıyorum.
Hayır.
Bibi diyorum ben. Bibi Bibi.
Spike.
Ben kromatik çıkıyor.
Bence de kromatik çıkabilir ama.
Kromatikten search, search çıktı işte burada.
Efsanevi efs
Kromatikten kule çıkar çıkarsa.
Yok yok. Lu Lu.
Spike çıkar ya.
Surge!
Search!
Lan tutturamadık. Surge dedim, ondan sonra Ru'ya döndük.
Oo.
Jeton katlayıcı da çıktı. Güzel. Bayağı karakter çıktı ya.
Şanslı oldu.
Başka çıkacak mı ya?
kırk beşte çıkacak.
Çıkmaz.
Daha dur ya. Daha şurada çıktı. <laughs> Heyecanlandırdık.
Yani büyük kutu zannettim.
Büyük kutuyu açıyoruz. kırk dört.
Aldatma.
Vermez.
Gerçek aldatma bu sefer. Gerçek aldatma. Gerçek diyorum.
Aa, kırk dört de
<laughs>
Mega'dan Mega'dan beş yaz ya.
çok merak ediyorum. Dur, oranlara bakalım kaçtır?
beş, beş, beş. E, sıfır birdir.
Ya efsanevi verecek. sıfır birde efsanevi çıkartacağız.
sıfır bir düşmüyor en yüksek. En düşük.
En düşük, en düşüğünde efsanevi çıkartacağız.
En düşüğünde Spike verecek.
Ya verse var ya.
Ya imkansızı istemeyin.
İmkansız istiyoruz biz.
<laughs>
Ne yazıyor?
beş.
beş.
beş yüz yetmiş beş altın nedir ya?
Yani büyük kutudan o kadar çıkıyor artık.
İyi, jeton katlayıcı iyi veriyor en azından da. Biraz kurtarıyor. on iki verdi, olmadı.
Sen de, sen de şanslı oldu ha.
Şanslı kutu açılımı.
<laughs>
Şanslı kutu açılımı bayağı karakter çıktı. otuz.
beş.
Çıkarsa burada çıkar. Çıkmaz.
Çıkmaz herhalde. Bence de çıkmaz ama. Supercell'e inat çıkacak dedi. Supercell'e inat. beş yazdı be, yüz doksan. <laughs>
Önceki sezonda ne var? Bir tane yapıyorum şimdi. Güç puanı mı?
Bakalım ön, önceki sezonda ne varmış?
Aa, güç puanı mı?
Oo, güç puanı.
Sen de.
Sendi.
Sandy fulleniyor mu ya?
E, yok fullenmiyor. dokuz yüzde kalıyor.
Tamam, iyi, güzel. Yine dokuz yüz de iyidir. Ama bayağı karakter çıkardık. İnanılmaz karakter çıkardık. Şöyle bir bakalım.
İyi.
Surge'ü çıkardık. Max'i çıkardık.
Hem me
Pam'i çıkardık. Darley'i çıkardık. İyi oldu yani. Hesap bayağı iyi oldu yani. yirmi bir tane karakter.
En son çıkanı koyak profile.
Aynen.
Search.
En son neyi çıkarmıştık? Surge'ümüzü hemen koyalım abi. En son kimi çıkartıyorsak onu koyuyoruz. Taktiğimiz bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Surge'ü çıkardık. Pam'i çıkardık. E, Darley'i çıkardık ve Max'i çıkardık arkadaşlar. Yine gizemliğimizi çıkarttık. Böyle videoları sürekli çekiyorum. Evet, kanala abone değilseniz hala kanala abone olabilirsiniz. Şimdi bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.